Bütün bunlar gibi maddi destek yanında AKP'liler sözde manevi destek de sunuyorlardı Siyonist Amerika ve İsrail'e. 31 Mart 2003'te yazdığı makalede şunları belirtiyordu Tayyip Erdoğan. Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'ta savaşan kahraman bay ve bayan askerlerinin en az zayiat mümkün olan en az zamanda dönmeleri temennisiyle duacıyız. Abdullah Gül, koalisyon güçleri Irak'tan şimdilik ayrılmamalı. Koalisyon güçleri Irak'ı terk ederse İran modeli yeni İslam anlayışı Irak politikasını teslim alacak. İşte o zaman Tahran'ın bunu Türkiye'ye ihraç etmesi ve siyasi elit işine sızmasını hiçbir şey engelleyemez diyerek yine Amerika'ya olan sempatisini belirtiyordu. Yani diyordu ki Abdullah Gül, Amerika Irak'tan çekilmemeli. Aksi halde Türkiye şeriatla tanışır. Bütün bunlar olurken Avrupa Birliği de boş durmuyor ve tıpkı Kemal Derviş zamanında olduğu gibi hiç düşünmeden çıkarılıyordu kanunlar. Hem de neler neler. Eski ceza kanununa göre suç sayılan ve yüce yaratıcının en büyük günahlardan saydığı zina, AKP hükümeti tarafından yeni yasada suç olarak yer bulmadı. Eski ceza yasasındaki 440, 441, 442, 443 nolu evli kadın ve erkeğin zinasını düzenleyen maddeler yeni yasada yer almadı. Kendi rızasıyla yaş indirildi. Başörtüsü mağdurlarının Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne açtıkları davalara AKP hükümeti verdiği savunmada net olarak kendini ortaya koymaktadır. Dışişleri Bakanlığı'ndan gönderilen resmi cevapta kendi düşünce ve tutumları şöyle ifade edilmiştir. 1. Dini tercihini sergilemek kişinin mutlak hakkı değildir. Zira devletin laik yapısı önde gelir ve kamu alanında devlet bir taraf olmak zorundadır. 2. Başörtüsü kökten dinci grupların sembolü haline gelmiş olup onların politik sonuçlar elde etmek için kullandıkları bir vasıtadır. 3. Böyle bir davranış, yukarıda bahsedilen tipte kökten dinci akımların bir parçası olan siyasi bir harekettir ve bu hareket kadın hakları içinde bir tehlike oluşturmaktadır. 5 yıl evvel namus borcu dedikleri başörtüsü ve yasağı ya küçümsenip %1,5'un sorunu dendi ya da ormandaki birkaç ağaç.
Bu da yetmedi, bu defa çarşaf ve cübbeye laf uzatıldı. Cübbeyle dolaşmak yasak, İçişleri gereğini yapsın dendi. Başbakan Vekili Mehmet Ali Şahin, Fatih Çarşamba'daki gibi cübbeli ve sarıklı dolaşanları vatandaşların uyarması gerektiğini belirterek İçişleri de gereğini yapmalı dedi. Kılık kıyafet yasasına göre sadece o cübbeyi ve sarığı kimlerin giyeceği yasada belirlenmiş. Dışarıda o kıyafetle dolaşılmaz, dolaşılmaması lazım. Dolaşan varsa tabii ki gerekli işlemlerin yapılması lazım. Göz yumulursa en azından görevi ihmal etmiş olur. Ama benim zaman zaman Fatih'e gittiğimde, geçenlerde Fevzi Paşa Caddesi'nde dolaşmıştım yürüyerek ki Fatih'e Çarşamba'ya çok yakındır. Oralarda bu şekilde dolaşan kimse görmedim. Belki benim gözüme çarpmadı. Kaldı ki insanlarımız bu konuda uyarıldığı takdirde buna uyarlar. Uyarılmaları lazım. Bu kılıkta dolaşamazsınız diye söylenmesi gerekir. Tabii hakkında işlem yapılabilir. Bunlar da rahatsızlık meydana getiriyor. Ben farkındayım. Eğer sadece buysa, yani bir takım insanlar bu ülkedeki kılık kıyafet yasalarına uygun davranmıyorlarsa ve tehdit sadece bundan ibaretse bunu halletmek mümkündür. Asıl tehlike, laik cumhuriyeti yıkacak nitelikte bir örgütlenme var mı ve böyle bir örgütlenme var da hükümet buna seyirci kalıyorsa bunu doğrusu bilmek isteriz. Devletin din devleti olmasını sağlamak için hareket edenler varsa tabii ki bu bir tehdittir. Onun üzerine gitmek ve bunları bertaraf etmek gerekir. Allah katında tek din İslam'dır ayeti hutbelerden çıkarıldı, ezanın sesi kısıldı, mekteple meyhane arasındaki uzaklık şartı 100 metreye indirildi. Homoseksüel ve lezbiyen evlilikleri yasayla serbest bırakıldı. Sırf AB istedi diye. Milli Eğitim de AKP'den nasibini aldı. Önce İslami kelimelerin öğretimi ve kullanımı yasaklandı. Hazreti Peygamber'in sünneti için sadece onu bağlar dendi. Sonrasında izinsiz eğitim kurumu açmak diyerek evdeki Kur'an kursları hedef alındı. Sıradaysa ders kitaplarında misyonerlik vardı. Ayetler de ders kitaplarında sansürlendi. İslami birliktelikler her alanda terk edildiği gibi yanlış olduğu da iddia edildi.
Gıda Kodeksi AB'ye uydu, at ve domuz kasaplık hayvan oldu. Avrupa Birliği mevzuatına uydurulmuş Türk Gıda Kodeksi yayınlandı. Kırmızı et tebliğinde kasaplık büyükbaş hayvanlar, sığır, manda ve deve, kasaplık küçükbaş hayvanlar, koyun ve keçi, diğer kasaplık hayvanlarda domuz, yaban domuzu, at ve tavşan olarak sayıldı. Bütün bunlar hep Amerika'nın AKP'yi kullanmasıydı. Bunu ise Başbakan Danışmanı Cüneyt Zapsu açıkladı. Hizmet ettikleri yer ne millet ne din. Sadece Amerika ve Siyonizm. Zapsu, Amerika Birleşik Devletleri'nde konuştu. Bu adamı kullanın. Bu adam dürüst bir adam. Kendi inançlarına sahip ve bu inançlarda samimi. Lütfen şunu yapmaya çalışın. Sömürmek kötü bir kelime ama kullanmak. Bu adamdan yararlanın. Çünkü bu kişinin çok itibarı var. Hem kendi inançları nedeniyle Müslüman dünyasında hem de Batı tipi demokrasiye inanıyor. Bence onu devirmeye çalışmak, delikten aşağı koymak yerine onu kullanın. Burada ve Avrupa'da bundan yararlanmalısınız. Teklifim budur. Geçen 4,5 yıl kimleri mi memnun etti? Onun cevabı da onlardan gelsin. Dünyada büyük bir olayın, büyük bir planın yapıldığını ve bizim de bu planda sadık bir uşak olarak hizmet edebildiğimizi görmeyen göz kördür. Winston Churchill, İngiltere eski Başbakanı.
Komşuda yangın varken eli kolu bağlı oturamayız diyen ey AKP yöneticileri, şimdi en büyük katliam, en büyük yangın varken nasıl eliniz, kolunuz, diliniz bağlı oturup duruyorsunuz? Yazıklar olsun size, yazıklar olsun size, yazıklar olsun size.